Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, bugünün anlam ve önemi sebebiyle kısa bir video çekmek istedim inşallah. Ee, gün analizi videosu. Miladi takvim olarak sıfır yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört Çarşamba günü. Yani e, Mümin, Müheymin, Alim, Refi esmaları söz konusu. Hicri takvim olarak sıfır üç sıfır iki bin dört yüz kırk altı, yani benim için özellikle hicri takvim çok önemli. Ee, bu nurlu gün, bu bereketli, bu bol şükürlü, hamd ettiğim bu güzel gün için, e, bu güzel günün enerjisi sebebiyle e, çekmeye karar verdim bu videoyu. sıfır üç Er-Rahim Esması Rabbimin, sıfır iki Er-Rahman, Musavvir ve e, Vasi esması söz konusu ve e, Rumi takvim olarak yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi dört, yani Muiz, Hak, Mümin, Alim, Refi ve Hızır günün El-Nur esması söz konusu.